Hemşireler haftanız kutlu olsun. Hemşireler haftanız kutlu olsun.
Teşekkürler.
E, efendim hemşireler haftanız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Hemşireler haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hemşireler haftanız kutlu olsun.
Sizin de kutlu olsun.
Hemşireler haftanız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Efendim hemşireler haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim hemşireler haftanız kutlu olsun.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnanın bu tür motivasyonlara ihtiyacımız vardı.
Efendim ne demek? Sizler bizim kahramanlarımızsınız. Ya merak ediyorum, kusura bakmayın da ne kadar zamandır yurtta kalıyorsunuz?
İki aydır.
Ne yani? Şimdi siz iki aydır hiç eve gitmediniz mi?
Hayır, maalesef. İki aydır sevdiklerimi hiç görmedim. Annemi, eşimi, çocuğumu.
Yani gerçekten çok üzücü. Ee, sizin için yapabileceğimiz bir şey var mı acaba?
Dua edin yeter. Bunu anneme verir misiniz?